Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı örnek soruları yayınlandı. Çalışma soruları daha doğrusu diyebiliriz. Bugünkü dersimizde Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan Veri Analizi İzleme ve Değerlendirme Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan soruları çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 7 tane sorumuz var. Güzel sorular arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen şeklin kenarları santimetre cinsinden 2100 sayısının asal çarpanlarından oluşmaktadır diyor. 2100 santimetre uzunluğunda bir ipin X ucu arkadaşlar, mesela şurası aşağıdaki gibi A noktasından başlayarak ok yönünde şeklin etrafında dolanacaktır. Yani şuradan başlayıp bu şekilde dolanacak arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz, bu şekilde dolanıyor. İpin kalınlığı ihmal edilecektir diyor. Buna göre arkadaşlar ip tamamen dolandıktan sonra diyor Y ucu şeklin neresine gelir? Tamam mı? Şimdi öncelikle verilen bilgilere bir bakalım. Şuradan kalınlığı küçültelim. Evet. 2100'ün asal çarpanlarını bulalım arkadaşlar. Hemen 2100'ü arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Hemen şuradan kalemimizi düzeltelim arkadaşlar. Evet. 2100. Hemen asal çarpanlarına bölelim arkadaşlar. 2'ye böldük. 1050. Evet. 2'ye böldük arkadaşlar. 525. Şimdi 525 2'ye bölünmez. 3'e böldük arkadaşlar. 3'e böldüğümüzde 175 gelecek. Evet, şöyle yazalım. 175. 175 3'e bölünmez arkadaşlar. 5'e böldük. Ne gelecek buradan? 35. Bir daha 5'e böldük arkadaşlar. 7 geldi. 7'ye böldük. 1. Arkadaşlar o zaman bu 2100 sayısının asal çarpanları 2, 3, 5 ve 7. Şimdi şeklin kenarlarına baktığımızda arkadaşlar buradan bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer biz x'e 2 dersek arkadaşlar şurası 2 olursa burası 2 artı 1'den 3 olacaktır. Şuraya 2 dediğimizde burası 7 olacaktır. Şu anda 2, 3 ve 7'yi verdi değil mi arkadaşlar? Peki 5'i vermesi için şurası 3, burası da 2 ise arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Şuraya şu şekilde 2 santimetre olacak şekilde şöyle şekli tamamlayabiliriz arkadaşlar böyle. O zaman şuranın toplam uzunluğu 2 ile 3'ün toplamı 5 olacaktır. Yani şeklin bu AE uzunluğu arkadaşlar 5 santimetre bulundu. Şimdi şeklimizi şöyle daha düzenli halde yazabiliriz. Burası da 2 arkadaşlar. Şimdi A noktasından başlayıp ipi saracağız. Aslında bu şeklin çevresi. Arkadaşlar şeklin çevresini bulurken ne yapabiliriz? Bak şu parçayı şöyle göstereyim ben size. Şu parçayı Şuraya taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bak şuraya taşıyabilirsiniz. Uzunluk aynı oluyor. Dolayısıyla burası 2. 7 olması için şuraya 5 kalmış oluyor. Yani şurası da 2 arkadaşlar. Şeklin çevresini hesapladığımız zaman işte 3, 5 daha, 8, 2 daha, 10, 12, 17, 24 geliyor. Yani şeklin çevresi arkadaşlar, çevre eşittir 24. Yani biz A noktasından başlayıp bir tam tur attığımızda tekrar A noktasına geldiğimizde 24 santimetre uzunluk gidilmiş olacak. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne yapacağız? 2100'ü 24'e böleceğiz. Kaç defa tam tur olarak şekli sarmışız buna bakalım arkadaşlar. Şimdi 24'e bölelim burayı. 24'e böldük arkadaşlar. Buradan ne gelecektir? 21, 24 bölünmez. Şuraya baktık arkadaşlar. 8 olduğunu düşünürsek 8 kere 4 32. Elde var 3. Şuradan 192 gelecek arkadaşlar. Burayı çıkardık. Şuradan 8, 18 gelecek. 0'ı indirdik arkadaşlar. Buradan da 8 defa olsaydı 192 olurdu. 7 defa olduğunu düşünelim arkadaşlar. 7 kere 4 28, elde var 2, 168. Bunu da çıkardığımız zaman 87 defa arkadaşlar bu şeklin çevresinde tam tur atabiliriz, sarabiliriz ve geriye şurada 12 santimetre uzunluğumuz kalıyor. Tamam mı arkadaşlar? 87 defa sardık. Yine A noktasına geldik. Bundan sonra arkadaşlar 12 santimetre uzunluğumuz var. Şimdi şurası 5. Burası da 7 arkadaşlar. Toplam 12 yapıyor. Yani Y ucu F noktasına gelmiş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Diğer sorumuza geçebiliriz. Dikdörtgen şeklindeki kartonun bir yüzü dikdörtgen şeklinde birbirine eş 12 adet kağıtla kaplanmıştır. Şeklimizin tamamı dikdörtgen arkadaşlar. 12 tane eş dikdörtgen ile kaplanmış bu şeklimiz. Kağıtlardan her birinin uzun kenarı arkadaşlar kısa kenarının iki katından 5 cm fazladır diyor. Kağıtlar kartonun bir yüzüne kartonun kenarlarıyla kağıtların kenarları çakışacak ve birbirine komşu iki kağıdın 5'er santimetrelik kısımları üst üste gelecek şekilde yapıştırıldığında kartonun kağıtlarla kaplanan yüzü resimdeki gibi görünmektedir diyor arkadaşlar. Bu şekilde kaplanmış. Şimdi buna göre diyor aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisi santimetre kare cinsinden kartonun bir yüzünün alanına eşittir? Arkadaşlar bu tamamının yani dikdörtgenin, büyük dikdörtgenin alanı soruluyor bize. Şimdi burada ben bu soruyu okurken ilk başta anlamadım açıkçası. Hani hangileri kare kartonlar, özür diliyorum, hangileri dikdörtgen kağıttır diye biraz düşündüm. Sonradan buldum arkadaşım. Şöyle şurası arkadaşım kullandığımız dikdörtgen kağıtlardan bir tanesi. Aynı şekilde şurası da arkadaşlar kullandığımız dikdörtgen kağıtlardan bir tanesi. Şöyle düşünebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi şunlara baktığımızda üst üste arkadaşım bak bir tane daha şurası şöyle görün.
Bu ikincisi oldu. Yani üçüncü oldu. Aslında şöyle düşünebiliriz. Şöyle üst üste gelmiş arkadaşlar. Şu üst üste gelen parçaları gördünüz mü? Şuralar 5'er santimetre. Aynı şekilde şurada da arkadaşım bir tane var. Şimdi yani yan yana ben 4 tanesini dizmiş oluyorum. 4, 8, 12 oluyor. Tamam mı? Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi şu dikdörtgenlerden arkadaşım bir tanesinin, şu gösterdiğimiz dikdörtgenlerden arkadaşlar şöyle. Bunun bir tanesinin kısa kenarına ben x diyeceğim. Tamam mı? Yani şuranın uzunluğu şöyle düşünebilirsiniz. Şu parçanın uzunluğu x. O zaman arkadaşlar uzun kenarımız kısa kenarın iki katından 5 fazla. Yani 2x <clears throat> artı 5 olacak. Tamam mı? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki. Şimdi şurası o zaman arkadaşım şöyle düşünebiliriz. Şuranın toplam uzunluğu şu kısma kadar olan kısım 2x artı 5. Peki arkadaşlar bu dikdörtgenlerden kaç tanesi böyle üst üste dizilmiş? 1. Şurası diğer dikdörtgenimiz. 2. Şurası arkadaşım diğer dikdörtgenimiz. Özür dilerim. Evet. Burası da 3. Yani 3 tane dikdörtgen kullanılmış burada arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünmeniz gerekiyor burada. Eğer ben bu dikdörtgenleri şu şekilde şuradaki kenarları üst üste gelmeden birleştirseydim arkadaşlar toplamda 3 tane dikdörtgenin uzunluğu olurdu değil mi arkadaşlar? Yani toplamda ne kadar olurdu eğer o şekilde yan yana dizseydik? 3 ile x, 2x artı 5 çarptığımızda 6x artı 15 olurdu arkadaşlar. Fakat şuraya dikkat edin. Burada 5 santimetrelik kısım, burada da 5 santimetrelik kısım üst üste geldiği için aslında şurada 5 santimetrelik kısımdan bir kaybımız ve burada da 5 santimetrelik bir kısımdan kaybımız var. Dolayısıyla 10 santimetrelik bir kısım kaybolmuş. Yani bunu da düzenlersem arkadaşım 6x artı 5 olur. Neresi? Şuradaki oluşan parçanın uzunluğu. Bunu bulduk mu arkadaşlar? Şimdi bu sefer de diğerine bakalım. Burada 4 tane şu kısa kenar yan yana dizilseydi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tanesi arkadaşlar yan yana dizilseydi 4x olurdu başlangıçta. Fakat şuna dikkat edin arkadaşlar, 4x buradan 5 santimetrelik parça üste geldiği için 5 santimetrelik kaybımız var. Burada da 5 santimetrelik kaybımız var. Burada da 5 santimetrelik bir kaybımız var. Yani toplamda eğer 4 tanesini ben üst üste gelmeden yan yana dizseydim 4x'lik bir uzunluk olacaktı. Fakat buradan 5, 5, 5, 15 santimetrelik parçalarım üst üste gelmiş. Dolayısıyla şuranın uzunluğunu da ben, şuranın uzunluğu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. 4x eksi 15 bulurum. Dikdörtgende alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. 6x arkadaşlar artı 5 çarpı 4x eksi 15 bu dikdörtgenin bir yüzünün alanı, kartonun bir yüzünün alanını verir arkadaşlar. Cevabımız bakalım, evet D seçeneği olur. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar bu. Evet, geçelim diğer sorumuza. Online alışverişlerde kargo ücreti 10 TL'dir diyor. 100 TL ve üzeri alışveriş yaparsanız diyor kargo ücreti alınmayacaktır diyor. Online alışveriş yapan Sabiha Hanım'ın aldığı ürünlerin bazılarının fiyatı çözümlenmiş şekilde verilmiştir. Burada verilmiş arkadaşlar. Sabiha Hanım kargo ücreti ödemediğine göre o zaman arkadaşlar toplamda 100 TL veya üzerinde bir para ödemiş olması gerekiyor. Kırtasiye malzemelerinin fiyatı yazılmamış arkadaşlar. Kaç TL olabilir diye bize soruyor. Şimdi burada verilen onun kuvvetleri şeklinde çözümlenmiş sayıları bulalım. 2 çarpı 10 üzeri 1 yani 2 çarpı 10 20, 6 çarpı 1'den 10 üzeri 0 1 arkadaşlar 26. O zaman şunu yazalım. 26 arkadaşlar 26 virgül onda birler basamağında 5 var. Yüzde birler basamağında 8 var arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliriz. Diğerine geçtik. Burası da 32 arkadaşım. 32 virgül onda birler basamağında bir şey olmadığı için 0 yazdık. Yüzde birler basamağında ne var arkadaşlar? 5 var. 5 yazdık. Devam edelim diğerine. 20 arkadaşlar. Birler basamağında bir şey yok. O zaman şöyle direkt 20 tam deyip virgül. Onda birler basamağında 4 var arkadaşım. Yüzde birler basamağında da 2 var. Şimdi bunları bir toplayalım. Şu an kırtasiye malzemesinin fiyatını bilmiyoruz. Topladık burayı 2, 8, 10 arkadaşım 15 oldu. Elde var 1. 9, 1 de elde 10, elde var 1. 6, 2, 8, 1 de elde 9 arkadaşım. Bunları topladığımızda 79,05 TL şu anda bunların fiyatı. Mutfak malzemesi, temizlik ve kişisel bakım ürünleri. Şimdi kırtasiyeye bakalım. Arkadaşlar 100 TL ve üzeri olduğunda ne olacaktı? Kargo ücreti ödemeyecekti. A seçeneğine baktık arkadaşlar. Eğer diyelim ki şurası 21,15 olsaydı hemen 79 arkadaşlar. 79,05 ile 21,15'i toplayalım. Topladığımız zaman şurası 0, burası 2 yapar, burası 0, burası 100 yaptı arkadaşım. Yani 100'ü geçti. Tamam mı arkadaşlar? 100,20. Dolayısıyla 100 TL'yi geçtiği için kargo ücreti ödemeyecektir. O zaman A seçeneği olabilir diyebiliriz. Diğer soruya geçelim. Bir fabrikada üretilen gofretlerin özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu özelliklere uygun üretilmeyen gofretler ambalajlanmadan ıskartaya yani değeri yitirilmiş ürün olarak çıkarılıp uygun olanlar ise paketlenmektedir diyor. Ambalajlamaya uygun olan gofretlerin özellikleri aşağıda verilmiştir. Bunlar uygunlar için arkadaşlar ne oluyormuş bakalım. Bir gofret 3 kat Gofret yaprağı ve 2 kat iç kremadan oluşmak üzere toplamda 5 tane kattan oluşuyormuş. Bir kat yaprağın kalınlığı, gofret yaprağın kalınlığı 3 mikron. Bir kat iç kremanın kalınlığı da arkadaşlar 6. Şimdi bundan 3 tane kat vardı. Bundan 2 tane kat vardı. O zaman toplamda şuradan gelecek kalınlığımız 9 mikron olur. Değil mi arkadaşlar? Mikron şöyle diyelim, mikron dedik. Buradan da arkadaşım her biri 6, 2 ile çarptığım zaman 12 mikronluk bir kalınlık gelecek. Yani toplamda düzgün olan bir gofretin 21 mikron kalınlıkta olması gerekiyor. Değil mi? Evet, böyle yazdık. Şimdi buna göre aşağıda kalınlıkları verilen gofretlerin hangisi ambalajlanmaya uygun kalınlıktadır? Şurada da bilgimiz var. 1 mikron ya da mikrometre dediğimiz 1 çarpı 10 üzeri eksi 6. Yani ben şunu metre çevirmek istersem 21 mikronu 21 çarpı arkadaşım 10 üzeri eksi 6 yazacağım. Şimdi şıklara baktığımda santimetreler var. Önce santimetre olarak yazmak istersek arkadaşlar 1 metre 100 santimetre. O zaman bunu 100 ile çarpmamız gerekir. Santimetreye dönüştürebilmemiz gerekiyor. O zaman 100 dediğimiz 10 üzeri 2. Bu santimetre olarak yazdığımız zaman arkadaşım 21 çarpı 10 üzeri eksi 4 santimetre olacak. Şimdi A seçeneği eşit değil arkadaşlar. 21 çarpı 10 üzeri eksi 3. B seçeneği eşit değil. 21 çarpı 10 üzeri eksi 5. C seçeneğine baktığımızda arkadaşlar şunu ben 2 basamak küçültürsem bak 1 2 basamak küçültürsem 0,21 olacaktır. Katsayıyı 2 basamak küçülttüğümüz için arkadaşlar kuvveti 2 artırmanız gerekir. Dolayısıyla burası da 10 üzeri eksi 2 olur. Evet, C seçeneği sağlar arkadaşım. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olur. 5. sorumuza geçebiliriz. Ali tam kare sayıların pozitif çarpanlarının sayısını tek sayı, tam kare olmayan sayıların pozitif çarpanlarının sayısını çift sayı olduğunu keşfetmiştir diyor. Örneğin diyor 25'e baktık, 1 çarpı 25, 5 çarpı 5. Pozitif çarpanları 1, 5 ve 25'tir. Evet, 25 tam kare olmuş. Pozitif çarpan sayısı da 3, yani tek sayı olmuş. 10'a baktığımızda tam kare değil arkadaşlar. Onun da pozitif çarpanı 4 tane. Yani bu tam kare olmadığı için pozitif çarpan sayısı çift sayı olmuş. Şimdi bu sayılarımız veriliyor arkadaşım. Diyor ki rastgele seçen Ali'nin seçtiği sayının pozitif çarpan sayısının tek sayı olma olasılığı. Şimdi şu tam kare olduğu için arkadaşım bu tek sayıdır. Yani pozitif çarpan sayısı. Bu tam kare tek sayıdır. Arkadaşlar burada karekök içerisinde buna dikkat edin. Bu aslında 11'dir. 11'de arkadaşım tam kare değildir. O zaman bunun pozitif çarpanı çift sayı olacak. 16 4'tür arkadaşım. 4 tam kare olduğu için tek sayıdır bunun. 150 tam kare bir sayı değil. O zaman bunun pozitif çarpan sayısı çift sayıdır. 324 18'in karesidir. Tam karedir. Dolayısıyla burada da tek olacak. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 durumumuz var. 6 tane sayımız var. Tüm durumlar istenen bölü tüm durumdu olasılığımız. Biz ne istiyorduk? Tek sayı olma olasılığı. Tek sayılardan 1, 2, 3 ve 4 tane var arkadaşım. O zaman 4 bölü 6'dır. Bunu da sadeleştirirsek 2'ye böldük. 2 bölü 3 bulunur arkadaşım. Cevabım C seçeneğidir. 6. sorumuza geçebiliriz. Numaralandırılmış üçgen şeklindeki 3 kişilik çadırları arkadaşlar. Bunlar 3 kişilik çadırlar. Dikdörtgen 4 kişilik çadır, 4 kişilik barakaları göstermek üzere şekildeki gibi bir kamp yerleşkesinde kızlar bir arada, yani kızlarla erkekler karışık değil arkadaşlar. Kızlar kendi aralarında, erkekler de kendi aralarında olacak şekilde izci kafilesinde kalmaktadır diyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yerleşkedeki tüm çadırlarda 3 kişi, barakalarda ise 4 kişi olmak üzere kamp yerleşkesi doludur. Tamamen dolu. Şu üçgenlerde 3'er kişi kalıyor arkadaşlar. Şu dörtgenlerde de 4'er kişi kalınıyormuş. Barakalardan, yani arkadaşım şu dörtgenlerden bir izcinin erkek olma olasılığı kız olma olasılığının 2 katıdır diyor. Şimdi dörtgen kaç tane var arkadaşlar, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18 tane var. Şimdi 18 tane baraka var. 18 baraka. Şimdi diyor ki kız erkek. Arkadaşım bak bana diyor erkek olma olasılığı kız olma olasılığının 2 katıdır. O zaman erkekler kızların 2 katı. Erkeklere burada ben 2 kat, kızlara 1 kat dersem toplam bunlar 3 kat olur. Ve bunlar da 18 barakaya eşit olması gerekir arkadaşım. O zaman 18 baraka 3 kata eşitse 18'i 3'e böldüğümüzde her biri 6 olur. Yani kızların kaldığı baraka 6, erkeklerin kaldığı baraka 12 tane. Bunu bulduk mu arkadaşlar? Peki devam edelim. Çadırlarda ise, yani şu üçgenlerde ise kalan izcilerden erkek ve kız olma olasılıkları birbirine eşittir. Eşit sayıda kalıyor hepsinde arkadaşlar. Kaç tane var bakalım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane üçgenimiz var. Yani 14 tane çadır arkadaşlar. Bunlar kız ve erkek olma olasılıkları eşit olduğuna göre yarısında kızlar vardır. 7 tanesinde, yarısında da erkekler vardır. Şimdi devam edelim. Buna göre rastgele seçilen bir yer numarasının, bunlar numaralar arkadaşlar, 27, 28, işte 13, 14, bunlar numaralar. Rastgele seçilen bir yer numarasının kızlara ait bir yer olma olasılığı. Arkadaşlar toplamda kaç tane baraka ve çadır var? 18 baraka, 14 çadır. Toplamda tüm durumlarımız 32. Yani tüm kalabilecekleri numara 32 tane. Bunlardan arkadaşım kızlar 6 baraka ve 7 çadırda toplamda 13 yerde kalıyor. Dolayısıyla istediğimiz durum 13, tüm durumlar 32. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, son sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi Yukarıda ana renkler, bunların karışımıyla elde edilen ara renkler ve ana renklerin kontrast yani zıt renklerini gösteren renkleri dışında birbirine eş kartların yer aldığı şekil verilmiştir diyor. Örneğin kırmızı ve sarının karışımı turuncu oluşur ve turuncunun mavinin kontrast yani zıt rengidir diyor. 3 farklı asal sayı ana renklere yazılıyor. Yani bunlara 3 farklı asal sayı yazılacak. Daha sonra ana renklerdeki sayıların çarpımları ise ara renklere yazılacaktır. Yani şu ikisinin çarpımı buraya yazılmış. Mesela böyle düşünebiliriz. Ya da şu kırmızıyla sarının çarpımı turuncuya yazılmış. Bu şekilde düşünebiliriz. Böylece bir ana renkte yazan sayıyla konstant renginde yazan sayı aralarında asal oluyor diyor. Tamam, bu şekilde düşündük. Şimdi örneğin ana renk sarı, şuradaki sarıda arkadaşım 13 yazıyorsa konstant renginde de morda 77 yazıyor diyor. Aralarında asaldır diyor. Tamam, doğru. Şimdi renk kartlarının üzerinde yazan sayılar tamamlanıp tüm kartlar boş bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının iki basamaklı olma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Bu 77'yi biz iki tane asal sayının çarpımı olarak 7 ve 11 diye yazabilir miyiz arkadaşlar? Evet. Hocam şuraya 11 buraya 7 yazsaydık olur muydu? Olurdu. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi 7 ile 13'ü çarpıp şuraya yazacağımız için burası 91 yapar. Evet. Şu 11 ile 13'ü çarptığımız zaman da arkadaşlar ne yapacak? 143 yapacak. Şimdi toplamda kaç tane sayımız oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 tane sayımız var. Tüm durumlarımız. Bunları kartonlara yazıp kestik. Tamam mı? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Neyi soruyordu bize? İki basamaklı olma olasılığı. Bunlardan kaç tanesi iki basamaklı? 1, 2, 3, 4 tanesi iki basamaklı. O zaman 4 bölü 6 istenen bölü tüm durum. Bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar 2 bölü 3 bulunur. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Kendinize iyi